Şimdi anlatıyorum. Vurduğunuz kadar vurulmanız da önemli. Yani mesela 40 vurdunuz ama 20 vuruldunuz. 40 bölü 20 2 puan. Ama 3 vurdu birisi, bir kere vurulmuş. 3 bölü 1 3 puan. 3 puan olan kazanır. Başlatıyorum.
Başlat abi.
Kontrol ettin mi abi OBS'i?
Evet abi. OBS'i
Dur bir daha kontrol edeyim.
OBS'i bir kontrol et abi.
Abi kontrol etme de yarın bir VP daha alalım.
<laughs> Ben her akşam böyle çekiliş yapıyormuşum.
Her gün insan topluyoruz.
Ya ama dünkü maç gerçekten o kadar eğlenceli olmuştu ki.
Evet.
Var ya, mükemmeldi yani.
Daha da eğlenceli olacak abi.
Aynen.
Bugün daha eğlenceli olacak.
Hadi inşallah.
Bak benim Mehmet abi vurduğumu falan sen yakalamışsın. Oralar harbi çok güldürdü insanları.
Aynen öyle. Şimdi bir dakika oylama yapalım.
Hadi
Ben Trolleme oynayacağım.
Harita için oylama yapalım.
Ona göre izlersin
Herkes istediği haritayı ben sayacağım. 3 deyince yazsın. Tamam mı? Herkes yazsın, enter'da beklesin. 1, 2, 3.
Adam saymadan yazıyorlar.
Herkes Ascent diyor.
Asket Küçücük map.
Abi.
Nereye saklanacaksın?
Icebox olsa daha iyiydi ya.
Saklanmamız lazım, saklanmamız. Rainbow hayvan.
Yapacak bir şey yok.
Buldum. Pearl.
Aa evet. Aa Lotus da olabilir bak abi, Lotus da olabilir aslında. Pearl de olabilir, Lotus da olabilir ama
Aynen Ascent oylama kazandı. Yapacak bir şey yok.
Tam Asket yapalım.
Burası demokratik bir ülke. Burası demokratik bir kanal olduğu için Abyss yapıyoruz. Şaka yapıyorum, şaka.
Abi, Ya bir de ha, yani hayırdır?
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Aha favorimi izliyorum.
Tamam.
Eren
Savaş.
Derin bir nefes.
Oy. Can ne biçim vuruldun be pencereden.
Ay.
Abim saklanayım mı ben şimdi ya?
Sıradaki.
Çaldılar elindeki beni.
Evet. Burak'la Eren aynı gidiyor şu an. Hurt Hurt'te şey, Demon'dan da. Demon'dan da öne geçti.
Ya biliyorsun senin. Neyse biraz şu
Dönemedim ya sana da senin sesini alayım.
Ya, açalım da.
Oy. Nasıl vuramadım?
Kolay.
Ya duydum seni de.
Koşuyorum.
Hakan, bas konuş alır mısın?
Abi. Bir dakika. Alacağım.
Ya kardeşim bak. Hadi bırak, sağlığa zararlı. Helal lan sana. O reis kim?
Saklanmak da bir strateji.
Lütfen bunları çekmeyin abi.
Herkes shift'le oynuyor.
Bir dakika da Eren hayırdır?
Abi oyun bitsin, size bir info vereceğim. Ve hiçbiriniz bunu fark etmemiş olmasın.
Sen yayından değil mi?
Hayır vallahi yayına değilim. Kim fark ettim dedi? Ha.
Nasıl ya?
İnsan kardeşine bunu yapar mı lan?
Çok öldüm ya. Lan Jaspi o kadar fazla adam vurmuyor.
Yine can kazanıyor şu anda.
Sal beni.
Ya abla pusma. Kız ne yapayım?
Can alacağım abi, dur can alacağım.
Selin sonuncu değilsin ha.
Evet evet.
OP falan mı?
Kardeşim beni vurmasana ya.
Oy güzel dönüştü. Helal. CTRL'e basma işte Ardal ya.
Yapamazsam vuramam böyle.
İyi denemeyi.
Ya Rabbi.
Abla ama duyuyorsun yine de gidiyorsun ya.
Ya bak,
Ya bu
120. Oh, kaldım sıkıştım ya.
O ne lan? O ne lan öyle? Hem yere telefon hem kendine vuramıyor bile.
Abi bak Phantom alıyorlar ya.
Evet. Bir de sprey atıp vuramıyorlar. OP almış.
Aa bir candı ya, kim çaldı?
O kadar.
Öyle olmuyor.
Üçü tamam.
Ace atacağım, ace atacağım.
Yaklaşıyor.
Aa, iki taraftan da geldiler. O sandaki kim?
Ya abla.
Ya çok görmeyin ya.
Pusuyorsun aynı yerde.
Ya canım 10 kilim var.
Ya çıkmayacaktım oradan.
Bir de kilini çaldılar ya.
Vallahi.
Ya sen var ya harbi yaratıksın ya.
<laughs>
Abla bak arkamdan çıkıyorsun.
Benim hala 2.05.
Eğlence bitti.
Abi kime yazan ölüyor.
Eğlence bitti.
Ama
Eren
Ama yok.
Phantom oynuyor.
Buraya kadar.
Öyle koşmak olmuyor üstüne öyle.
Ya birim kim?
Ne oldu kanka?
Bir şey yok.
Köşeye geçmiş bir de.
Ya bir dur ISO.
5 öldürme kaldı.
Oo ben kafamı çıkarmaya gelmiyor ki. Allah.
Hayır, nasıl aynı yerde doğuyorsun?
Çekil şuradan.
Aa, insan kuzenini vurur mu ya?
Bir dakika kaldı.
Kazanan belli ha.
Kim?
Ya silah gene.
Maalesef.
Jet jet. Kazanan belli.
Kesinlikle sensin ya.
Ya yeter.
Oğlum bu kadar-
Sal da bir daha şöyle.
Bu kadar kill peşinde koşmayın. Ölmemeniz lazım. Kill almanız değil.
Ezip geçiyor. Son 30 saniye. Bir öldürme kaldı.
O da ben miyim? Benim. Aa, ben değilim lan.
Ya hayır.
İyi savaştı.
Ama çok ayıp değil mi?
Bitti.
Ne oldu lan?
2.
Arkana dön.
302.
Arkana dön.
Evet.
Yine ben kazandım.
Şimdi puanları hesaplayacağız. Can yine 2 puan. Hardal'ı hesaplıyorum. 1.26.
Lan,
Kerem'e hesaplıyorum. 1.15. FRS Halo zaten 1 eşit vurmuş.
Tamam.
Hurt 4
0.95.
0.97. Burak 1.23. Ayşe Mutlu hesaplıyoruz. 0.63. Kral Eren 1.21.
Kim lan? Ay.
Chucky 0.69 ve Selin 0.53.
Bu arada Selin kazanmış.
Benden daha iyi.
Ben üçüncü müyüm anlamadım.
Can kazanmış.
Yine ben mi kazandım abi?
Evet.
Üçüncü.
Can kazandı.
Jet kazandı.
Abim çevir de çevireyim.
Hadi çevir bakalım. Bakalım şanslı kimmiş bu akşam.
Çevirdim.
Söyleme abi direkt yayın geç geliyor ya.
Aynen, yayın geç geliyor, yayında görelim.
<laughs> Burak abi çıktı.
Vallahi adım hilesi. Vallahi. Abim çeviriyorum.
Burak.
Hazırsanız çeviriyorum.
Çevir hadi.
Şey Fahri kim sorabilir miyim?
Kerem 2 abi.
Ha, hadi bakalım.
Ya bu be.
Aynen öyle. İstediğim kişiye gitti bu arada.
Attım yeni kod.
Tamam abi.
Ha, bakayım şöyle bir. Oo güzel ha.
Benim.
Benzerliği düşük olan bir silaha göre gayet iyi bence.
Bak cross koy ya, haberin olsun Halil abi.
Ayıp ya, vandalım düştü.
Dur ben ne dedim abi.
Dene bakalım. Hadi seni izliyorum şu an ekranda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Odaklanıyorum.
Spike yerleştirildi.
Bana?
Bu da tamam.
Oo.
Salla.
Aa harbi iyi bu arada.
Çok güzel vandal ha.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır.
Av başladı.
Abi kafana kafana vuruyorum.
Spike B'de düştü.
Nasıl yemiyor?